Bu eğitim filminde sizlerle köşeler içerisindeki 3 komutu da göreceğiz. İlk göreceğimiz komut kapalı köşe komutu. Kapalı köşe komutu daha öncesinden oluşturulmuş flanşlar arasındaki boşlukları kapatmaya yarayan bir komut. Minimum mesafede kapatma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Uzatılacak yüzeyler üzerine herhangi bir iç yüzeyi seçtiğinizde otomatikman ikinci yüzeyi eşleştirilecek yüzey olarak tanıyor. Karşılıklı iki yüzey olduğu için. Bunlar arasındaki mesafeyi buradan belirleyebiliyorsunuz. Bakın. Burada katsayıyı belirleyip ilk seçtiğiniz kenarın uzama miktarını değiştirebilirsiniz. Buradan da hangi köşe hangi köşeye doğru uzansın onu belirleyebilirsiniz. Bu haliyle onay verdiğinizde gördüğünüz gibi kapatma işlemini gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Aynı komut içerisinde birden çok kapatmayı kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Sağ tuş diğerlerini seç, arka yüzeyi seç, bu yüzeyi seç ve onayla. Gördüğünüz gibi birden çok köşeyi aynı köşe komut içerisinde kapatabiliyorsunuz. Kontrol 2 komutla seçip siliyorum. Şimdi bu köşeleri bir de kaynak vererek kapatalım. Kaynaklı köşe tamamen kapatır. Dikkat edin, tamamen kapatır. Siz bir yüzey seçtiğinizde otomatikman oraya bir kaynak atar. Onayladığınızda tabii ki burada kaplama ve kaynak sembolleriyle beraber göster seçenekleri aktif. Gördüğünüz gibi kaplamasını attı bana, kaynak kaplamasını buraya. Bir de kaynak sembolünü attı. Buraya kaynaklı bir kapatma işlemi gerçekleştirdim. Hemen saç levha içerisindeki kaynaklı köşe komutuyla devam ediyorum. Kaynaklı köşe komutunda arkadaşlar birden çok yüzey seçemiyorsunuz. Sadece tek bir yüzey seçmeniz gerekiyor. Onay verdim. Bu aşamada dikkatinizi çekeceğim diğer bir husus, bu köşelere kaynak attıktan sonra tabii ki bunun açınımını alamazsınız. Ama program üzerinde alabilirsiniz. O da şöyle gerçekleşir. Düzleştir dediğinizde kaynaklı köşeleri suppress, yani çizimden bir müddetliğine götürecektir. Suppress edecektir. Daha sonra açınımını alacaktır. Ve siz de rahatlıkla açınımını inceleyebilirsiniz tasarımınızın. Son göreceğimiz komut köşeler içerisinde, şunu silelim. Son göreceğimiz komut köşeleri kırma. Köşe kırma komutuna girdikten sonra siz bir saç levha seçtiğiniz anda direkt köşelere radius mu atayım, pah mı kırayım? İki seçenek burada mevcut. Buradan ölçüsünü değiştirebilirsiniz rahatlıkla. Onay verdiğinizde gördüğünüz gibi o köşeleri kırma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Birden çok yüzey seçip çoklu kırma işlemlerini de rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu eğitim filminde de sizlere köşeler menüsünü anlatmış olduk.